Arkadaşlar, Mustafa ile Eğlence Zamanı'na hoş geldiniz. Şimdi size yapbozumu tanıtacağım. Yapboz bitince çiftçi film kahramanı ortaya çıkacak. Bakalım hangi kahramanmış? Hadi ben şimdi birleştirmeye başladım. Şu nereninmiş? Şuranın. Şu nerenin? Şuranın. Şu şuranın. Şimdi ben böyle yaptım. Bakın yarısını yaptım. Şimdi devam edeceğim. Bakalım sonra nelerini, nereleri göreceksiniz. Hadi. Ben şimdi biraz daha yapıyorum. Şöyle hop. Ve bu kadarını da yaptık. Şimdi devamını yapacağım. Şimdi şurası oluyor mu? Şurası hemen şöyle. Hmm. Hmm. Şu. Hmm. Şu. Heh. Şimdi şunlar şöyle. Şu, şuraları da taktım. Görün. Ama bakalım kimler hangi süper kahramanın çıktığını bilebilecek mi? Kimler bilirse bize detay atsın, mesaj atsın. Hangi süper kahraman diye ismini söylesin. Şimdi ben devam ediyorum. Ama herkes zaten görecek. Ama siz yine de bilin bir, bir mesaj atın. Yine de bir atın. Bir bilebilecek misiniz? Bir görelim. Zaten şimdiden ortaya çıktı bile. A- anladınız bile. Hangi kahraman olduğunu anladınız. Anlarsınız çoktan. Çoktan anlarsınız siz. Anneannemle yapmıştık.
Yok, oraya değil. Şurayı bulduk. Heh. Hı. Hı. Nereninmiş? Şu nereninmiş? Hmm. Şuranın. Tamam. Buldum. Şu, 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 şuranın. Şu nereninmiş? Bakalım şimdi olacak mı? Şimdi bu, bunu kenara koyuyorum. Şuna geçiyorum. Ha. Şunu da bulduk. Sadece geriye kayalar kaldı. O kayaları da yaparsam. Şimdi şuraları yapmaya çalışıyorum. Bulmaya çalışıyorum. Bir de bir şey anlatacağım. Yapbozun zaten eğlencesi karışık olmasıdır. Şimdi yapmaya devam ediyorum. Hangi kahraman olduğunu şimdiden anladınız mı bakalım. Anlayanlar mesaj yollasın aslında. Yollayın. Hmm. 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 Hmm.
Şimdi şuraya koymaya çalışıyorum ama olmuyor. Yani şuralarda bir yerde. Olmuyor. Ay şuranın. Yok, olmuyor. Ay şunu nereye? Şu yok. Şu heh. Şu da buldum. Şu şu. Heh. O da oranın. Şöyle arayalım. Orası. Yapboz çekenleri çok beğeniyorlarmış. Annem söyledi. Şimdi şu şunu bulamıyorum. Bulmama yardım eder misiniz? Sen de şu parça nerenin? Sence nerenin? Siz seçin. Sence nerenin? Ay, bulunmuyor bu çar. Bu parça bulunmuyor. Hmm. Hı, buldum. Hmm, şu nereye? Şu nereymiş? Şu nereymiş? Kenarların hepsi bitti. Ortalar kaldı sadece. Şimdi şuraları yapıyorum.
Şuraları yapıyorum. Her yeri bir anda biliyorum. Çünkü ben bunu anneannemle yaptım. Söylemiştim. Şimdi şu, şu şöyle renkten anladım. Şu da şöyle. Şimdiden anlamışsınızdır. Ve ortamıza Süpermen çıktı. Bay bay.